Bugün Gunblood diye bir oyun oynuyoruz. Eski bir oyundur kendisi. Burada aşağıda Revealed işaretleyeyim. Şurada hileler var. Şurada hileler var, görüyorsunuz. Neyse. Evet, oyunumuza girelim. Bizim karakterimiz bu. Şunu kapa. Hocam. Şimdi şunu şöyle geç. E böyle adamlar vuruyoruz işte. Ne yapıyor? Ya sakatım da. Normalde adamlar çok iyi vuruyor. Ne? Oğlum ben daha ya daha demin elli tane turdan elli kere oynadım, hepsini kazandım. Bak bu yüzde yirmi zormuş. Ay. Ne oldu? Bu yüzde otuz olmuş. Beyni patladı. Ya adama sıktım, neyse. Bu yüzde kırk olmuş. Adam kör olmasına rağmen sıkıyor. Adam gözü görmeden vuruyor ya. Bu yüzde kaç olmuş? Bakamadım ki. Bakamadım. Oy, ben yine ne uçurdum. Ölüyorduk ama. Bu Allah bakamadım. Havada yanlışlıkla bir tane kurşun yüzde seksen. Yüzde doksan. La bu çakılar bana mı? Adama sıktım. Ayağıma geldi. Ayağıma mı geldi az önce? Bu yüzde yüz zor. Evet, kazandık. Şimdi hileler deneyelim. Evet, hilelerimize geçelim. More, ilk hilemiz More Ammo. Başlayalım. Ne yapacağız şimdi bana? Ölümsüz mü? Ölümsüz yapmadı. Hiçbir şey etki etmedi şu an. Yani biraz güçlü yapmış olabilir.
Ya nereye atıyorum? Yuh, öldüreceğim beni şişeyle. Lan yuh. Şişeye bak. Şişeyle öldürecek tamam. Kendime bakarak oynuyorum da siz beni görmüyorsunuz. Oo, hepsini aldım. Hala oynuyor ya. Dursana dümdüz. Bak hala hareket ediyor. Ya. yüzde yetmiş, diğeri altmıştı galiba. Tabi turuncu kafa olmasından dolayı her, her yeri kıpkırmızı. Kaç tane? Hala yaşıyor bak. Nasıl kanat çırpıyor, ölüm, ölmüş zaten. Arkadaşlar bunlar için bir Fatih okur. Adam kör olmasına rağmen vuruyor ya. Yuh, kafama attım uçağı. Mermi bitti. Ya ben ya bu hile bir bok etmedi. Evet, sıradaki hilemize no hit diye bir şey. Bilmiyorum. Ölsene. Ölümsüz müyüm lan ben yoksa? Dur bir biri sıksın. Kafama atsana o şişeyi. Ölümsüz değilmişim. Öl. Bakayım belki bunlar ölümsüz. Oğlum hemen sıkıyorum ya. Alışkanlık oldu. Ya alışkanlık oldu. Dur bir bekle. Götün başına ayrı oynuyor ya. Ana mermi içimden geçiyor lan. Ne oldu be? Ölümsüzlük verdi bu bana. Bakın şimdi. Ne oldu? Bu mu oldu? Bu mu oldu? Güzelmiş bu hile. Şapkanı alayım.
Ya bir tane ıskaladık ya. Neyse hepsini at. Ne oldu şimdi senin de oynamıyorsun. Ötü. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, bu hileyi beğenenler üç iki yazsın. Fast Fire. Ay, pardon arkadaşlar, yanlış okudum. Fast Fire galiba. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bu da o kadar bir etki yapmadı. Bak göbeğe sıkınca sıkamıyormuş, öyle dediler. Yok. Uy, beynini uçurdum. Bu video inşallah kaldırılmaz. Bir tanesini biliyorum, lazer. Adam öldü. Ya ölsene, sen ölmemiş miydin zaten? Beynin yoktu az önce. Ya bıçakla öldür zaten. Sana bir tane vursaydım keşke. Evet arkadaşlar, iki sonuncu hilemize geçtik. Bu lazer işte. Adamı vurdum. Ulan lazer varken ölüyorum ya. Hile yaparken. Ya ben nasıl bir... <laughs> Hiçbirinde sıkamadım. Ay ben de öldüm, kadın da öldü. Neyse bir kez daha oynayalım. Ya bu ne?
Dikkat, bekar erkekler.
Ya ben on sekiz yaşında mıyım? Saçma salak şeyler çıkartıyorsunuz. Evet bir daha yapıyoruz. Neyse. Yere yapışıyor zaten beynine sıktığında.
Ah, beynime geldi. Beyincik soğanıma geldi. Ya o ne, beyincik soğanıma atıp durdu ya bu da. Nereye atıyorsun eşek? Ya. Hı. Patates. Ulan hiç mermi kullanmıyorum neredeyse. İki tane mermi kullanamam. Ayağını o kadar çok hareket ettirme, bir yerinden vurulur vallahi. Nereden, neresinden vurulacağını anladınız siz. Belki anlara bile sansür yapar. Beni yere yapıştırırsın ama ben de senin beynini yerde yatar. Mezara sokarım. Havada vurdum bir tane. Neyse hepsini vurdum da. Bir tane kaçtı. O kadar iyi vurmuşum kuşları, yani alışmışım. Ne? Adama sıkamadım, karnıma sıktım.
Top yamuktu. Saha ıslaktı. Rüzgar çıktı. Taraftar yoktu.
Videomuz burada bitmiştir. Bu oyunun ismi Gunblood. Görüyorsunuz en üstte yazıyor, kör değilsinizdir. Ben de malım biraz. Neyse videomuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere ve bay bay. Bir daha sonraki videomuzda editör belki yine.